Bence plaketleri Kerem şefime verelim. <laughs> Oradan versin.
Evet.
Nuray Maviş. Nuray Maviş. Sen ben vereceğim plaketi. Çok heyecanlıyım. Nuray Hanım'ın burada olması lazım. Çok özür dilerim. Ankara'dan selam.
Merhabalar, biz Ankara'dan geldik. Üç Birliğim Kadın Kolları Başkanıyım. Başta Münevver Hanım ve Kerem Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Girişimci kadınlar her zaman vardır. Anneler gününüz kutlu olsun. Ve hep bir, hep beraber olmak üzere her zaman gönülden gönüle bir yol var diyorum. Anne olmak için doğurmak gerekmiyor. Benim yüzlerce çocuğum var. 48 yaşındayım, anne olmadım ama yüzlerce çocuğum Nur anne demesi beni çok mutlu ediyor. Ankara'dan buraya gelirken ağlayarak geldim. Mesajın altında şöyle yazıyordu. Çok affedersiniz. Sen doğurdun mu da anne diyorlar sana. Keşke her doğuran anne olsaydı da benim üzerime bu kadar çok sorumluluk binmeseydi, hep birlikte paylaşmasaydı. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Çok teşekkür